Usta müzisyen Edip Akbayram, son 2 haftadır hastanede tedavi altındaydı. Ancak gelen son bilgilere göre sanatçının sağlık durumu giderek daha iyiye doğru ilerliyor. İstanbul'daki Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören 75 yaşındaki Akbayram, geçirdiği bir düşme sonucu hastaneye kaldırılmıştı. O günden bu yana sevenleri hastaneye giderek sanatçının durumu hakkında bilgi alıyor ve ailesine moral desteği sağlıyordu. Edip Akbayram 9 Ocak'ta tedavi altına alınırken 10 ve 13 Ocak tarihlerinde üst üste ameliyatlara girdi. Hastaneye yatırılmadan önceki süreçte yaşadığı kazanın ardından sanatçının ailesi, dostları ve hayranları büyük bir endişe içindeydi. Ancak şu anda Akbayram'ın iyileşme süreci umut verici bir şekilde ilerliyor. Gaziantep doğumlu olan Edip Akbayram, müzikle 1970'li yıllarda tanıştı ve kısa süre içinde Anadolu pop müziğinin önemli temsilcilerinden biri haline geldi. 1974'te Dostlar Orkestrası'nı kurarak müzikal kariyerinde ciddi bir çıkış yaptı. O zamandan sonra çok sayıda hit şarkıya imza atan Akbayram, 1979 yılında Ayten Akbayram ile evlendi ve çiftin Türkü ve Ozan adında iki çocuğu oldu. Aldırma Gönül, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Deniz Üstü Köpürür ve Adiloş Bebe gibi unutulmaz eserleriyle gönüllerde taht kuran sanatçı, bir dönemin en güçlü seslerinden biri olarak Türk müziğine önemli katkılarda bulundu.